Merhaba Keşif Ekranı takipçileri. Yine bir masal diyarına hep birlikte dalacağız. Ben küçükken ninemden, halamdan, ablamdan masallar dinlerdim. Şimdi aynı masalları ben size anlatıyorum. Çünkü biz aynı masalın çocuklarıyız. Memleketin birinde bir büyücü varmış. Kaf Dağı'nın eteklerinde yaşar, ülkeye bir türlü dirlik düzen vermezmiş. Bir gün hükümdar hastalanmış. Üç oğlunu da çağırtmış. Çok hastayım oğullarım demiş. Derdime tek çare Kaf Dağı'ndaki ölmez suyudur. Bir içtim mi dirilir ayaklanırım. Siz bile şaşar kalırsınız. Ama o pınarın başını kötü bir büyücü bekler. Suyun bir damlasını bile almanıza izin vermez. İçinizden hangisi büyücüyü öldürür ve o suyu da bana getirirse işte yeni hükümdar da o olur. Ona göre düşünün ve kararınızı verin. Yola düşüp ölmez suyunu getirmekse büyük oğula düşermiş. O da atlanıp pusatlanıp deh demiş binmiş atına, düşmüş yollara. Az değil çok gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. En sonunda Kaf Dağı'na varmış. Tam doruğa tırmandığı sırada yaşlı bir köylü amcaya rastlamış. Nereye oğul diye sormuş yaşlı amca. En tepeye demiş büyük oğul. Babama sözüm var. O kötü büyücüyü yok edip ölmez suyunu almalıyım. Bu su hükümdar babamın canına can katacak demiş. Eh madem işin hayırlı benden sana bir öğüt. Kulağını aç ve beni iyi dinle demiş yaşlı amca. Yolda bir kulübe göreceksin. Kapısından değil, bacasından gireceksin. Ortalık yerde bir tas, tasın içinde de su var. Tası al fakat dökme, durmadan kaç demiş. Köylü amca bunları söyler söylemez de ortadan kaybolmuş. Büyük oğul en tepeye tırmanmış ve köylü amcanın dediği gibi karşısına bir kulübe çıkmış. Kapıyı bırakmış, bacadan girmiş. Girmiş girmesine de arada dengesini yitirmiş, paldır küldür düşüvermiş. Gürültüye uyanan kötü büyücü büyük oğlu hemen orada hokus pokusla bir taşa çevirmiş. Gel zaman git zaman büyük oğuldan ses çıkmayınca hükümdar baba telaşlanmış. Ortanca oğluna dönmüş ve sıra sende oğul demiş. Kuşan kılıcını düş yollara. Ölmez suyunu ne yapıp edip getir bana demiş. Ortanca oğul da gide gide Kaf Dağı'na varmış. Tam en tepeye varacakken abisi gibi yaşlı amcaya denk gelmiş. Köylü amca aynı öğütleri ortanca oğula da vermiş. O da tıpkı abi gibi doruğa tırmanmış.
Tam karşısına bir kulübe çıkmış. Kapıdan gireceğine bacadan girmiş. Girmiş girmesine de o da kendini paldır küldür yerde bulmuş. Gürültüye uyanan kötü büyücü onu da anında taş yapıvermiş. Hükümdar bakmış, giden geri gelmiyor. İki oğlu da ne bir gören var ne de bir duyan. Küçük oğluna sen kal oğul, artık sen gitme. Ölmez suyunu falan da istemiyorum. Bari bu oğlumdan olmayayım demiş. Fakat küçük oğul durur mu? Bir anda kuşanmış kılıcını, atlamış atına, deh babam deh, az gitmiş uz gitmiş. Sonunda Kaf Dağı'na varmış. Doruğa tırmanmadan önce o kadar yorulmuş ki bir ağaç altında uykuya dalmış. Sabah olmuş, açmış heybesini, çıkarmış azığını, kurmuş sofrasını. Yerken bakmış ki bu azık çok. Keşke bir aç gelse de o da nasiplense demiş. Daha bunu der demez bir fil çıka gelmiş. Sofradan bir elma alıp yemiş. Oh ne de güzel geldi bu elma demiş. Eğer bu ölmez suyu yolunda başın sıkışırsa bir ıslık çal, ben hemen orada olurum demiş. Sen hiç merak etme. Küçük oğul yine yola koyulmuş. Artık az bir yolu kalmış. Sofrasını kurmuş ve aslında bunlar yine bana çok, keşke biri gelse de nasiplense demiş ve tam o sırada bir aslan çıka gelmiş. Bir tavuk budunu aldığı gibi bir kere de yutmuş. Ah be kardeş, sağ olasın, çok güzel doydum demiş. Eğer şu ölmez suyu yolunda başın sıkışırsa aslan diye bağır, anında oradayım demiş. Küçük oğlan yine atına binmiş, az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda Kaf Dağı'nın tepesine varmış. Kapısız kulübenin bacasından içeri girmeye kalkmış. Yok, becerememiş. Bu küçük oğlan abilerinden de biraz tombikmiş. Bir ıslıkla hemen fili çağırmış. Bir fil iki hamlede kulübeyi yerle bir etmiş. Fakat kötü büyücüyle baş etmek bu kadar kolay mı? Küçük oğlan bakmış ki büyücüyü bir başına pes ettirmek kolay değil. Yetiş ormanlar kralı demiş ve bağırmış. Yeri göğü inlete inlete kükremesiyle gelen aslan çıka gelmiş. Büyücüyü pençelerin arasına alıp sallayıvermiş. Ya hemen bu ölmez suyunu verirsin ya da şuracıkta canını alırım. Büyücü bakmış, papuç pahalı. Başka çaresi olmadığını anlayınca ölmez suyunu verivermiş. Küçük oğul suyu almış, kötü büyücüye de şimdi abilerimi insana çevir hemen demiş. Sonra da büyücüyü kimseye zarar vermesin diye kör kuyulara atmışlar. Tüm kardeşler atlarına binip ülkelerine gitmek üzere yola koyulmuşlar.
Zamanında varıp babalarına ölmez suyu içirmişler ve sonrasında bir ömür mutlu mesut yaşamışlar. Nasıl? Güzeldi değil mi hikayemiz çocuklar? Eğer gerçekten sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.